Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Açıkçası benim çok çok merak ettiğim bir üründü bu. Amerika'ya gitmişken de buldum. Daha önce farklı Avrupa seyahatlerimde de aramıştım ama sadece Amerika'ya özel bir ürün olduğu için maalesef bulamamıştım. Bu sefer şansı Amerika'da buldum. O yüzden de incelemek istedim. Birçoğunuzun da merak ettiğini düşünüyorum. Beauty Blender'ın Bounce fondöteni. Özellikle yine Instagram keşfette ve birçok yabancı YouTuber'da gördük. Çok enteresan bir ambalajı var. Bakalım ambalajının güzelliği gibi kendisi de bu kadar güzel mi? Ama ürüne geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz yepyeni içeriklerimden ve bundan böyle kanalıma abone olanlara özel yepyeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Oradaki minik zil işaretine bastığınız zaman ben video yüklediğim anda sizlere bildirim gelecek. Ambalajı gördüğünüz gibi böyle kare, çok tatlı bir, sevimli bir dış ambalajı var. Çok fazla renk alternatifi vardı bu arada, onu da bir belirteyim. En açığından, yani böyle hani çok çok açık beyaz tenli insanlardan siyahi renklerine kadar tonlar vardı. Bu artık son dönemlerde çok popülerleşen bir şey fondötenlerde. Çünkü eskisi gibi artık light, medium, dark gibi üç renk skalası gerçekten çok haksızlık oluyor. Çünkü her kadının ten rengi, alt tonu, yüzüyle boynu arasındaki fark çok farklı. Yani o kadar fazla değişken var ki. Dolayısıyla hani öyle üç renk gerçekten haksızlık ve markalar da artık bunu bildikleri için çok ciddi bir renk skalası çıkartıyorlar. Ben bunu da orada denediğim kadarıyla çok kalabalıktı Sephora ve kasalar da çok kalabalıktı. Biraz acele ettim ama denemelerim sonucunda boynumda denedim. Şöyle hemen çene kemiğimde, boynum ve yüzüm arasında. Tek böyle hani kaybolan ve gözükmeyen Blend 1.20 rengiydi. Diğer tonları ya çok beyaz kaldı ya da çok turuncu kaldı. Bu Blend 1.20 açıkçası hiç de umduğum bir renk değildi. Çünkü hafif pembe alt tonu ama enteresan şekilde tek kaybolan ve en doğal duran buydu. İnşallah yüzümde de öyle duracak. Çok tatlı böyle dikdörtgen. Şurada da Beauty Blender'ı anımsatan bir boşluğu var. Şuradan geliyor fondöten. Şurada arkada kilidi var. Açıp kapatıyorsunuz ve buradan basıyorsunuz. Bastığınız zaman şuradaki minik delikten çıkıyor fondöten. Mümkün olduğunca inceledim, yani okudum yorumlarını ve hani yüksek kapatıcılığa sahip bir ürün olduğu söyleniyor. Ama birazcık da sürpriz de olsun istedim. Bakalım ilk izlenim ne olacak? Şuradaki koruma bantını açıyorum. Bunu da açıyorum ve ilk sıkma işlemini yapalım. Geliyor. Evet. Buradan böyle alıyoruz. Bir pıs daha aldım.
Normalde mesela karma ciltler ya da yağlı ciltlerin ilk böyle T bölgesinden başlaması gerekiyormuş aslında fondöteni uygulamaya. Ben pek öyle sıraya uymuyorum ama genelde yine de ilk alnıma bir sürüyorum. Alnıma, burnuma. Temiz ve nemli süngerle uygulamak istedim ilk. Ama yanımda ekstra kabuki fırçalar da var. Bazen böyle hani süngeri sert vurduğumla alakalı yorumlar geliyor. Onun da sebebini söyleyeceğim size. Bazı fondötenlere sert vurmadığım sürece benim cildim çok gözenekli olduğu için kalıp şey gibi kalıyor. Gözeneğin üzerine oturuyor. Biraz böyle sert ve sürükleyerek sürmem gerekiyor ki onu doğru şekilde oturtabileyim. Aynı zamanda tabii biraz gözeneklerimi de kapatmak istediğim için o yüzden biraz böyle sert vuruyor gibi gözükebilirim ama canım kesinlikle yanmıyor. Merak etmeyin. Ha, siz sert vurun diye demiyorum ama ben neden sert vurduğumu anlatmak istedim. Şimdi bakalım. Çok az sürdüğümü gördünüz. İlk katta mat bitişli bir fondöten değil. Görüyorsunuzdur zaten şu anda. Hafif böyle bir saten bitişli diyebilirim. Biraz az geldi. Mesela şöyle biraz boynumuzu da eşitleyelim. Benim birçok kişi gibi boynumla yüzüm arasında da fark var. Boynum daha beyaz, yüzüm daha pembe. Kılcal damarlarım üstte olduğu için. Yani bu şu an size açık geliyor olabilir aslında. Değil. Çok renksiz olduğum için. Bunun bir de bir açık rengi daha vardı. Bir olanı. Bu 1.20, 1.30'u da gerçekten çok turuncuydu. Yani burama sürdüm. Turuncu kaldı. Dolayısıyla en uygun renk bana buydu. İşte kaybolan hani boynumda. Evet. Çok güzel oturuyor cilde. Beklentimin çok çok üstünde. Öyle söyleyebilirim. İnanılmaz ince bir fondöten. Bir tek şu anda benim burun üstüm genelde hep çok kuruyor. En çok kuruyan bölgem benim hep burnum. Hatta böyle bayağı deri deri oluyor. Ben onları hani peelingle temizliyorum. Ondan sonra çok güzel bir nemlendirici sürüp o kurumayı azaltmaya çalışıyorum. Renk olarak eminim kameraya açık yansıyor ama gerçekten en uygunu buydu. Tekrar ediyorum. Bir açığı ve bir de bir koyusu vardı. Koyusu çok koyu, açığı çok açıktı. Ortadaki renk hani boynumla en kaybolan. Şu anda hiçbir hani renk şeyi yok aslına bakarsanız. Farklılığı yok boynumda. Yakından gördüğünüzde buradaki ışıklar sizi yanıltmasın. Çok güzel parlak bir bitişi var. Şöyle yüzümü hareket ettireyim. O parlak bitişi, saten bitişi görün.
Gerçekten cildi çok sağlıklı gösteriyor. Daha bunun üzerine bronzer, allık hiçbir şey sürülmedi. Far yok, maskara yok, ruj yok, hiçbir şey yok. Çok renksiz ve dümdüz durmasının, boyutsuz durmasının sebebi o. Buna allık ve bronzer geldiği zaman çok çok daha güzel duracak. Ben yani hani böyle long wear falan dediği için birazcık şeyden endişe ediyordum. Acaba Kat Von D gibi böyle çok kalın yapılı, yapış yapış ve böyle gözenekleri nokta nokta gösterecek bir fondöten mi diye açıkçası endişe ediyordum. Orada sadece rengini denedim ama hani bütün yüzüme sürmediğim için yapısını o kadar kestiremiyorum. Ama müthiş derecede ince, yüzde hiç belli olmayan, çok güzel saten bitişli, çok kolay şekilde dağılan, şöyle bir fırça da hazırlamıştım. Tertemiz yaptım fırçamı. Hani bakarsınız süngerle çok iyi geri dönüş alamazsam, çok az durursa bununla dağıtırım diye. Bununla da mutlaka deneyeceğim ama bence en güzel sonucu nemli süngerle alabiliyorsunuz. Çok doğal dağılıyor. Çizgilere dolmuyor. Benim alnımda 3 tane çok derin mimik çizgisi var. Mutlaka görüyorsunuz birçok videomda. Birçok fondöten de doluyor yani. En çok sevdiğim fondöten mesela son zamanlarda kullandığım Dior Backstage bile şu fondöten ki bu da çok ince bir fondöten olmasına rağmen bu bile daha pudra bitişli bir fondöten olduğundan benim mutlaka o 3 çizgime doluyor. Ben üzerine hep böyle MAC Fix Plus ya da mineral su falan sıkıp birazcık daha böyle şey yumuşatmaya çalışıyorum oradaki çizgileri. Çizgilere kesinlikle dolmuyor. Pırıl pırıl, ışıl ışıl. Çok az kullandım. Gördüğünüz böyle minicik yaptım ve bence yeterli kapatıcılığı elde ediyorsunuz. Oldukça yüksek kapatıcılığı bu tarz ince bir fondötene göre. Açıkçası ben çok beğendim. Makyaj yapmış haliyle nasıl olduğunu hep beraber görüp bir de öyle değerlendirelim. Çok hızlıca 5 dakikada hızlı bir makyaj yaptık ki fondötenin o böyle dümdüz halindense onu da görmüş olduk nasıl olduğunu. Bir de hani üzerine makyaj yapınca, başka ürünler uygulayınca nasıl olduğunu görmüş olduk. Hala fikrim aynı. Gerçekten çok ince, beklentimin çok çok üzerinde bir fondöten. O parlak duruşunu sevdim ki ben genelde, şunu da artık indireyim. Evet, bence çok güzel duruyor. Genelde hani ben böyle pudralı fondötenleri seviyorum. Hani böyle yüzüm çok sık yağlandığı için hep diyordum ama bu ışıltılı, parlak ve sağlıklı görüntü de açıkçası çok hoşuma gitti. Evet, böyle hafif bence yine bir alın bölgemde parlama var kesinlikle ama asla bu beni rahatsız eden bir parlama değil. Şunda ayna varsa şuradan bakacağım. Yani o böyle sanki cildin kendi ışıltısı gibi gerçekten ciltle çok bütünleşen, fondöten kullandığınızı hissetmeyeceğiniz, karşı tarafın da "Aa, sen fondöten mi sürdün" demeyeceği bir fondöten. Yani long wear deyince benim hep zihnimde dedim ya böyle daha böyle Kat Von D şekli formunda sanki böyle dövme kapatacak bir fondöten gibi hayal ediyordum. Nemli süngerle ne kadar doğal, ciltle bütünleşen ve cildi sağlıklı gösteren bir fondöten olduğunu görebilirsiniz. Genelde böyle bu tarz hani hep wow işte yeni ürün, Allah işte herkes alıyor deniyor falan. Böyle acaba hep şüpheye düşüyorum. Güzel mi gerçekten yoksa birazcık böyle hani abartılıyor mu diye. Bunda gerçi o kadar bir abartı yoktu ama tabii enteresan bir fondötendi. Yani alışık olduğumuz bir ambalajı yok. Beautyblender markası süngerle çıktı. Başka hiçbir ürününü görmedik bugüne kadar. Böyle bir fondöten çıkartması da enteresandı. O yüzden hani normal bir marka çıkartsa belki bu kadar çok merak edip almak istemem. Yoksa başka markalar da çok enteresan fondötenler çıkarttı ama hani Beautyblender olmasından ötürü hep merak ediyordum. Yani diyeceğim okey günün sonunda. Ben çok beğendim. Siz kamerada gördüğünüz kadarıyla ne düşünüyorsunuz? Amerika'ya gittiğinizde eğer Amerika'ya gidecekler varsa ve bu tarz saten bitişli, ince formlu, ciltle bütünleşen ve çizgileri dolmayan bir fondöten arayışı içerisinde olan varsa mutlaka ve de mutlaka öneririm. Evet, videonun sonuna geldik. Bütün bol bol konuştuğum ama özellikle hani aklımda hiçbir şey kalmasın diye uzun uzun konuştuğum bir aslında video oldu. Güzel bir fondöten, bu tarz böyle merak edilen, popüler ve ülkemizde olmayan ürünleri yorumlamayı ayrıca çok seviyorum. Çünkü yolunuz düştüğünde ya da birilerinin yolu düştüğünde sipariş verme imkanınız olsun diye. Bundan sonra da dediğim gibi bu tarz böyle farklı ürünler buldukça merak edilen ya da ülkemizde olmayan, popüler olan bu formata devam edeceğim. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum fondötenle ilgili düşüncelerinizi. Hem görüntü olarak ne hissettiğinizi hem de belki benim gibi deneme fırsatı olup şu anda halihazırda kullananların da yorumlarını ayrıca çok merak ediyorum. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımı Instagram, Twitter, Facebook aklınıza ne gelirse hepsinin linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz bundan böyle abonelerime özel yepyeni videolarımdan haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı, oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.